Anne? Anne camlar ne böyle? Anne? Neyin var senin? İyi misin?
Yok bir şey.
Ben de hastaneden geliyorum şimdi. Giray çok hastaymış. Dün bütün gece oradaydım. Neyse ki biraz daha iyi şimdi çıktı. Anne neyin var senin? Deminden beri anlatıyorum. Giray hasta diyorum. Hiç tepki bile vermiyorsun. Senin eline ne oldu böyle?
Yok bir şey kızım. Basit bir iş kazası, hepsi bu.
Babamla mı tartıştınız yine? Nerede o? Anne bak ben... Ben sana tamamıyla hak veriyorum. Babam sana çok soğuk, çok ilgisiz davranıyor şu aralar. Her şeyin farkındayım. Sen yine iyi dayandın. Ne karar alırsan al ben senin yanındayım, tamam mı? Alo Siraç. Ben de tam anneme Giray meselesini anlatıyordum şimdi.
Pelin ben ailemi biliyorsun. Tutturdular uzatmayalım yarın akşam kızı istemeye gidelim diye. Şey, yarın akşam müsaitseniz biz...
Tamam. Ee, tabii tabii <laughs> bekliyoruz o zaman. Tamam konuşuruz. Bay bay. Anne Siraç ve ailesi beni yarın istemeye geliyorlar. Anne duydun mu?